Herkese merhaba. Günlük hayatta konuşulan o hızlı, akıcı İngilizceyi anlamakta zorlandığınız oluyor mu? Mesela bir film izlerken veya bir yabancı ile sohbet ederken. Eğer bu durumu yaşıyorsanız yalnız değilsiniz ve tam da doğru yerdesiniz. Bu anlatımda o gerçek İngilizcenin şifresini nasıl kıracağınızı ve beyninizi bu yeni ritme nasıl alıştıracağınızı adım adım konuşacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Önümüzdeki yol haritası oldukça net. Önce bu sorunun tam olarak neden kaynaklandığına bakacağız. Sonra asıl önemli olan zihniyet değişikliğine odaklanacağız. Ardından size çok pratik beş adımlı bir yöntem vereceğim. Bu yöntemin neden işe yaradığını bilimsel olarak açıklayacağım. Ve son olarak da bu yolda motivasyonumuzu nasıl yüksek tutarız, bundan bahsedeceğim. Evet, ilk olarak hepimizin yaşadığı o ortak hayal kırıklığı, gerçek İngilizce sorunu. Yani okulda öğrendiklerimizle gerçek hayatta duyduklarımız neden birbirini tutmuyor? Bu soru var ya, sanırım hepimizin aklında. Filmlerde, şarkılarda ya da biriyle sohbet ederken o hıza bir türlü yetişemiyoruz. Peki ama neden? Şimdi bakın, aradaki farkı görmek için harika bir karşılaştırma. Ders kitapları bize tane tane, yavaş, net ve dil bilgisi açısından mükemmel bir İngilizce öğretir. Ama gerçek hayatta kimse böyle konuşmaz. İnsanlar hızlıdır, kelimeleri birbirine bağlar, hatta bazı heceleri yutar. Eğer bu size tanıdık geliyorsa sorun sizde değil. Sorun beklentilerimizin gerçekle uyuşmamasında. İşte tam bu noktada her şeyi değiştirecek o önemli zihniyet değişimine geliyoruz. Mesele kulaklarımızın duymaması değil, beynimizin duyduklarını yeterince hızlı işleyememesi. Bu yüzden odağımızı kulaklardan beyne çevirmemiz gerekiyor. İşte bu cümle bütün konunun özeti aslında. Dinleme sadece ses dalgalarını duymak değil, bu bir bilişsel beceri. Beynimizin o ses akışını alıp anlamlı bir mesaja dönüştürmesi gerekiyor. Tıpkı bir kas gibi bu beceriyi de düzenli olarak eğitmemiz şart. Peki odağınızı bu şekilde beyin eğitimine kaydırdığınızda ne oluyor? Artık sadece kelimeleri duymaya çalışmıyorsunuz, ana fikirleri yakalıyorsunuz. Konuşma dilinde sıkça kullanılan kelimeleri çok daha hızlı tanımaya başlıyorsunuz. Ve bence en önemlisi, gerçek bir sohbeti takip etme özgüvenini kazanıyorsunuz. Asıl hedefimiz de bu zaten. Tamam, güzel. Peki bu beyin eğitimini pratikte nasıl yapacağız? İşte size her gün uygulayabileceğiniz net, basit, beş adımlı bir yöntem. Haydi bu adımların üzerinden hızlıca geçelim. Birincisi, ilk dinlemede sadece genel olarak ne anlatıldığını, konunun ne olduğunu anlamaya çalışın. Her kelimeye takılmayın. İkincisi, bilmediğiniz bir kelime duyunca paniğe kapılıp durmayın. Akışa devam edin, bağlamdan çıkarmaya çalışın. Üçüncüsü, özellikle başlangıçta hızlı yavaşlatmaktan çekinmeyin. Bu bir hile değil, bir öğrenme aracı. Dördüncüsü, eğer bir alıştırma çözüyorsanız soruları ezbere değil, ne anladıysanız ona göre cevaplayın. Ve son olarak beşincisi, pratik bittikten sonra metni açıp mutlaka gözden geçirin. İşte duyduğunuz seslerle o kelimeler arasındaki köprüyü tam da bu şekilde kuracaksınız.
Bu gerçekten de harika bir soru. Genelde ne kadar çok çalışırsam o kadar iyi olur diye düşünürüz, değil mi? Ama bu beceri için durum biraz daha farklı. Cevap muhtemelen sizi şaşırtacak. Günde sadece on on beş dakika yeterli. Evet, yanlış duymadınız. Saatlerce kendinizi yormanıza gerek yok. Neden mi? Çünkü amaç beynimizi maratona sokup yormak değil, onu yeni bir ses sistemine yavaş yavaş alıştırmak. Kısa ve odaklı çalışmalar beynin bu yeni bağlantıları bunalmadan çok daha verimli bir şekilde kurmasını sağlıyor. Unutmayın, burada nitelik, nicelikten çok daha önemli. Şimdi size anlattığım bu yöntemin sadece kişisel bir tavsiye olmadığını, arkasında gerçekten sağlam bir bilimsel temel olduğunu göstermek istiyorum. Aslında bu sistem dil edinimindeki kanıtlanmış araştırmalara dayanıyor. Mesela yukarıdan aşağıya dinleme dediğimiz şey, ilk adımda yaptığımız ana fikre odaklanma. Bağlamsal işleme, beyninizin duymadığı kelimeleri bağlamdan tahmin etmeyi öğrenmesi, tekrarlı maruz kalma sayesinde beyniniz doğal konuşma kalıplarını tanımaya başlıyor. Ve son olarak biçim anlam bağlantısı da transkripte okuyarak duyduğunuz sesle yazılı halini eşleştirdiğiniz o son adım. Yani her şey bir bütün. Ve bu ilkeler o kadar temel ve güçlü ki, C E F R gibi uluslararası dil standartlarında, I E L T S ve TOEFL gibi büyük sınavlarda ve bilişsel dil bilim alanında da temel olarak kabul ediliyor. Yani anlayacağınız, işe yaradığı kanıtlanmış bir yoldasınız. Ve geldik son bölüme, belki de en önemlisi bu, işin psikolojik ve duygusal tarafı. İlerlememizi nasıl doğru yorumlayacağız ve en önemlisi nasıl pes etmeyeceğiz? Diyelim ki bir dinleme alıştırması yaptınız ve puanınız beklediğinizden düşük geldi. İlk tepki ne oluyor? Genelde moral bozukluğu. Ama bir saniye. Gelin o başarısızlık dediğimiz şeye bambaşka bir açıdan bakalım. Aslında düşük bir puan kötü dinliyorsun demek değil. Tam tersi. O puan, beyninizin gerçek konuşma diline adapte olmaya çalıştığının, yeni sinirsel yollar inşa ettiğinin bir işareti. Zorlandığınız her an aslında beyninizin en çok öğrendiği, en çok geliştiği andır. Yani her seans, skor ne olursa olsun bir ilerlemedir. Ve eğer bu anlatımdan aklımızda tek bir şey kalacaksa o da bu olsun. Mükemmeliyetçiliği bir kenara bırakın. Hedefiniz her bir kelimeyi tek tek yakalamak değil. Hedefiniz size iletilen ana mesajı, duyguyu ve niyeti anlamak. Bu bir gecede olacak bir şey değil, sabır isteyen bir süreç. Ama yeterince tutarlı bir şekilde pratik yaptığınızda, bir gün bir film izlerken ya da bir sohbete kulak misafiri olduğunuzda her şeyin bir anda tık diye yerine oturduğunu ve anladığınızı fark edeceksiniz. İşte o an için çalışmaya kesinlikle değer. Unutmayın, önemli olan sürece güvenmek. Çünkü o süreçte beyniniz, siz fark etmeseniz bile sessizce kendini yeniden şekillendiriyor.